Stoksuz ticaret dedik ki en akıllı işlerden bir tanesi. Peki gerçekten bu böyle mi? Yoksa havada bir kelime mi? Stoksuz ticaret nerede, neden gerçekten çok akıllı bir iş? Ve şu an size ben neden tebrik ettim? Gerçekten çok e, iyi bir karar verdiğinizi söylüyorum. Çünkü siz bu mağazayı satın almış olabilirsiniz ama kafanızda hala şüpheleriniz olabilir. Ya acaba doğru bir işe yatırım mı yaptım? Gerçekten doğru bir iş için mi adım attım falan vesaire gibi kafanızda bu gelgitler olabilir, parayı ödemiş olsanız bile. Ama otuz yıllık ticari tecrübeme, on binlerce insana eğitim vermiş bir kişi olarak sizi kesinlikle e, tüm samimiyetimle e, temin ederim ki çok çok iyi bir işle ilgili şu an başladınız ve tanıştınız arkadaşlar. Ha, bunu ne kadar değerlendirirsiniz, ne yaparsınız, sonucunda ne gelirler elde edersiniz, bunu zaman gösterecek. Ama gelin madde madde beraber bir bakalım stoksuz ticaret neden çok akıllıca bir iş arkadaşlar. Büyük bir yatırım yapmanıza gerek yok arkadaşlar. İş dünyasını, bir iş kurmayı düşünecek olursak hakikaten buradaki bozuk paraları e, baz alabileceğimiz şekilde bir rakamla gelip bugün çok devasa bir işi kurdunuz, bilmiyorum farkında mısınız? Çok küçük bir bütçeyle bugün çok ciddi gelirler elde edebileceğiniz bir işe sahip oldunuz. Bu yeni yüzyılın en büyük özelliklerinden bir tanesi de arkadaşlar, çok büyük yatırımlar yapmanız gerekmiyor para kazanmak için. Çok büyük risk, risklerin, yüklerin altına vesaire girmeniz gerekmiyor. Yeter ki bilinçli olun, işin farkında olun. Burası çok çok önemli. Çünkü buradaki en önemli husus arkadaşlar, çok küçük bir bedel ödüyorsunuz, bir iş sahibi oluyorsunuz ama bazen çoğu insan bir iş sahibi olduğunun farkına varmıyor. Ve ödemiş olduğu para da çok küçük bir, komik bir para olduğu için bunu çok önemsemeyebiliyor bazen. Lütfen siz onlardan olmayın. Ee, ödemiş olduğunuz para küçük olabilir ama elde edebileceğiniz kazançlar çok çok yüksek arkadaşlar. Büyük bir yatırıma ihtiyaç olmadan bu işi herkes yapabilir mi? Herkes yapabilir. Ben param yok, bulamıyorum, edemiyorum. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bugün itibariyle gerçekten kazanç elde edeceğinizi anladığınız andan itibaren herkes bu paraları bulur ve herkes de bu aşamaları gerçekleştirmekle ilgili harekete geçer. İkinci bir noktası arkadaşlar, stoksuz ticaretin normal ticarette olmayan inanılmaz bir tarafı var. Depo, stok, kira, personel, genel gider maliyeti, elektriğiydi, suyuydu, vesairesiydi, muhasebeci ücretiydi. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Siz bir iş kuruyorsunuz ve o iş size artık sadece kazanç getiriyor. İsteseniz de gider tarafı yok. Hayal edebiliyor musunuz böyle bir şeyi? Bir esnafa söyleseniz gülerler. Ya git Allah aşkına öyle iş mi olur derler. İşte var arkadaşlar, bu yüzyılda böyle bir şey var. Siz hiçbir şekilde gider maliyeti olmadan sadece kazanç sağlayacağınız bir işle bugün itibariyle tanıştınız. Ve bu size beraberinde neyi getirecek aslında? Korkusuz ticaret yapma özgürlüğünü getirecek. İnsanların bir işte başarısız olmasının en büyük sebebi arkadaşlar korkudur. Eğer sizin vücudunuza, kafanıza korku bir kere girdiğinde mümkün değil kolay kolay başarılı olamazsınız. Girişimcilikte insanlar niye kaybeder diye genellikle bir inceleyip baktığınızda aslında ya kazanamazsam, ya kaybedersem, ya zarar edersem, işte ya bu ay kirayı ödeyemezsem diyen insanların çoğunun battığını görürsünüz genellikle.
Sizin böyle bir derdiniz olmayacak arkadaşlar. Ne ay sonunda sizden kira isteyen olacak, ne gider maliyeti, nedir şudur, nedir budur falan vesaire. Hiçbir sizden bu şekilde bir talep olmayacak. O zaman geriye ne kalıyor? Kafamızdan kaybetme korkusunu atıyoruz ve sadece kazanç elde edeceğiz. Elimizde böyle bir iş var artık. Diğer taraftan arkadaşlar fiziksel bir ofis veya mağazaya ihtiyacınız yok. İstediğiniz zaman istediğiniz yerde çalışma özgürlüğüne sahipsiniz. Siz Allah aşkına şu resimdeki hanımefendi gibi çalışırken gülen, böyle eğlenen bir figür gördünüz mü? Genellikle baktığınızda sabahın köründe kalkmak zorunda olduğumuz, akşamın köründe de direkt otobüslerle vesaire nasıl çalışıyorsak her, her, herkesinki değişik, trafikte o sıkıntıları falan çekerekten direkt böyle bir iş hayatı yaşıyor insanlar dışarıda. Ama stoksuz ticaret yapanlar gerçekten özgür bir iş yapıyorlar arkadaşlar. Bunları gözlerinizi böyle boyamak, süslemek için anlatmıyorum. Bu hakikaten böyle. Alıp laptopunuzu gidip bir kafede çalışabiliyorsunuz. Alıp telefonunuzu gidip yazlığınızda çalışabiliyorsunuz. Evinizde çalışabiliyorsunuz. İlla dışarıya gitmeniz, bir yere oturup bir kafeye falan oturmanız gerekmiyor. Evinizdeki çekyatın üzerinde çalışıp para kazanabileceğiniz bir işe sahip olabiliyorsunuz. Bu da sizin için inanılmaz güzel bir imkanı beraberinde getiriyor arkadaşlar. Diğer taraftan her kategoride ürün satabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani stoksuz ticarette bir pazar yeri gibi istediğiniz ürünü, istediğiniz kategoriyi pazarlayıp satabiliyorsunuz ve bundan kazanç elde edebiliyorsunuz. Kategoriler arasında geçmek için tekrar masraflara, maliyetlere falan vesaireye girmeniz gerek yok. Burada sınırsız şekilde bir imkanı sahipsiniz. Bugün anne bebek olarak başlayabilirsiniz. Yarın kararınızı değiştirdiniz. E, kozmetik satabilirsiniz. Ya da dersin ya ben hem anne bebek hem kozmetik bir pazar yeri gibi hepsini satacağım. Bunları zaten eğitimde birazdan anlayıp görmeye başlayacaksınız. Ama burada çok ciddi bir esneklik var bununla ilgili. Evet, yönetim ve takibi kolay arkadaşlar. Özellikle de bizim vermiş olduğumuz hizmetten dolayı bunu mağazan olsun özel söyleyebiliriz. Elinizdeki cep telefonu sizin sadece tüm işiniz olacak arkadaşlar. Ne kargo peşinde koşturacaksınız, ne iadeydi, ne müşteriye telefonda e, iade hizmetleri, müşteri hizmetleri ile ilgili bilgi vermekti, ne muhasebeciye evrak göndermekti, ne paketlemeydi, ne iadeydi. Bu süreçlerin hiçbirisiyle ne yapmayacaksınız, uğraşmayacaksınız. Siz birazdan anlatacağımız eğitimdekilerini anlatıp sadece kazanç elde edeceksiniz arkadaşlar. Onun dışındaki bütün tırnak içinde hamaliye, e, angaryalar hepsi platform tarafından iş yükleri sizin adınıza kolaylaştırılıp halledilmiş oluyor. Siz bunların hiçbirini düşünmüyorsunuz. İşte bu sebepten zaten bu platformda görüyorsunuz ki ev hanımları kazanç elde edebiliyor. Görüyorsunuz ki bir emekli gelir elde edebiliyor. Görüyorsunuz ki bir kurumda çalışan insan ek iş olarak bunu başlatıyor. Tamamen buradan gelir elde edebiliyor. Görüyorsunuz ki daha önce hiçbir ticari tecrübesi olmayan bir üniversite öğrencisi okulu bitirmiş. Direkt gelip burada kazanç elde etmeye başlıyor. Bunların altta tamamen yatan ana faktör arkadaşlar mağazan olsun olarak bizim vermiş olmuş olduğumuz hizmette yatıyor.